on birinci sınıf ünite değerlendirme testi altı. Birinci soru. Irmak bir torbadaki on dört bonibondan rastgele bir tanesini alıyor ve pembe ise yiyor, pembe değil ise yeniden torbaya atıp içindekileri karıştırarak yeni bir bonibon çekiyor ve aynı işlemi tekrarlıyor. Buna göre üç kez bonibon aldıktan sonra torbada kalan bonibon sayısının on bir olması nedir? on bir olması için ne yapması lazım? Her defasında pembeyi yemesi gerekiyor. O zaman ilk çektiğinin pembe olması için on dört tane vardı. Bonibon, pembe bonibon yedi tane, o zaman yedi bölü on dört. İkincisi altı bölü on üç. Üçüncüsü de beş bölü on iki. Eşittir diyorum. yedi ile on dördü sadeleştirdim iki. altı ile on ikiyi sadeleştirdim iki. Buradan da ne gelir? beş bölü elli iki bulunmuş olur. İkinci soru. A sınıfında yedisi kız, sekiz erkek olmak üzere on beş öğrenci. B sınıfında beşi kız, altısı erkek olmak üzere on bir öğrenci vardır. İki sınıftan rastgele birer öğrenci çağrılıyor. Gelecek öğrencinin ikisinde kız olma olasılığı nedir? Birinci sınıftan kız olma olasılığı yedi bölü on beş çarpı ikinci sınıftan kız olma olasılığı ise beş bölü on bir. Çarptığım zaman ise ne olacak? beş ile on beş sadeleştirdim üç, yedi bölü otuz üç olmuş olacak. Üçüncü soru. A torbasında dört beyaz, üç beyaz, dört siyah, B torbasında ise üç siyah, dört beyaz renkli özdeş bilyeler vardır. A torbasına rastgele bir bilye çekilip B torbasına atılıyor. Daha sonra B torbasına rastgele bir bilye çekiliyor. Buna göre B torbasına çekilen bilyenin beyaz renkli olma olasılığı nedir? O zaman buradan ne yapıyorum? İlk başta A'dan çekilenin beyaz olduğunu düşünüyorum. O zaman çekme olasılığım ne olmuş olur? bir bölü üç bölü yedi çarpı. Beyazı ikinci tarafa attım. O zaman buradaki beyazların sayısı ne oldu? beş. Siyahların sayısı üç. Toplam sekiz bilye. Beyaz çekme olasılığım beş bölü sekizden. Buradan on beş bölü elli altı. Birinci durumum. İkinci durumum, birincisine siyah çekiyorum. dört bölü yedi çarpı. İkincisinden ise beyaz çekiyorum. Toplam sekiz taneydi. dört tane beyaz olmuş oluyor. dört bölü sekiz olmuş oluyor. Buradan da on altı bölü elli altı geliyor. İkisini topluyorum. Eşittir otuz bir bölü elli altı gelmiş oluyor. Dördüncü soru. otuzdan küçük olan tek asal sayılar birer kağıda yazılıp torbaya atılıyor. O zaman otuzdan küçük olan tek olan asal sayılar yazıyorum. üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuz. Bu torbadan bir kart çekilip tekrar yerine koyularak yeniden bir kart daha çekildiğinde birincinin on yediden küçük. Kaç tane var burada? üç, altı, dokuz tane var. on yediden küçük olma olasılığı Kaç tane? beş tane. beş bölü dokuz çarpı. İkincisinin en az yirmi üç gelme olasılığı kaçtır? O zaman yirmi üç ve yirmi dokuz gelebilir. Yani iki tane durum vardır. iki bölü dokuz. Çarptığım zaman ise on bölü seksen bir gelmiş oluyor. Beşinci soru. Kümesin elemanlarından üç tanesi alınarak çarpılıyor. Çarpım sonucunun negatif olma olasılığı kaçtır? sekiz taneden üç tanesi alınıyormuş. yedi taneden üç tanesi alınıyormuş. O zaman yedinin üçlüsü. Peki negatif olması için çarpımın ne olması gerekiyor? Ya üçünün negatif ya ikisinin pozitif, birinin negatif. üçün negatif olması olasılığı üç tane negatif sayı vardı. üçün üçü artı. Diğer durumum neydi? Bir tane negatif, yani üçün biri, iki tane de pozitif gelmesi lazım. O da dördün ikisi. Üst taraf bir artı dört kere üç on iki, iki bölü altı on sekiz gelmiş oluyor. yedinin üçlüsü ise kaç geliyor? otuz beş. Buradan da on dokuz bölü otuz beş bulunmuş olur. Altıncı soru. Hilesiz bir zar atıldığında üst yüze gelen sayılarla ilgili tablo verilmiştir. Zar toplam otuz kez atılmıştır diyor. Zarın atıldığını üst yüzüne üst yüzeyine gelen beş gelmesinin deneysel olasılık ile teorik olasılığın farkı hangisi olabilir diyor. O zaman teorik olasılığı nedir? altı tane var. bir bölü altıdır. Deneysel ise toplam otuz atılmış. beş kaç defa gelmiş? on defa. Bu ikisi arasındaki fark. Yani deneysel olasılıkta bir sadeleştirirsem bir bölü üç gelir. bir bölü üç eksi bir bölü altıdan payda eşitlediğim zaman da bir bölü altı bulunmuş olur. Yedinci soru. Bir torbada iki yeşil, üç siyah ve dört pembe top vardır. Torbadan çekilen toplar geri atılmadan ard arda üç top çekildiğinde üçünün de pembe olma olasılığı nedir diye soruyor. Toplam dokuz tane vardı. Birincinin pembe olma olasılığı dört bölü dokuz. İkincinin pembe olma olasılığı üç bölü sekiz. Üçüncünün pembe olma olasılığı ise iki bölü yedidir. Sadeleştirdiğim zaman bununla bu sadeleşti iki. ikiler gitti. dokuz ile üçü sadeleştirdim üç. O da bir bölü yirmi bir gelmiş oluyor. Sekizinci soru. Bir yarışma programında yarışmacılar aşağıdaki çarkı çevirerek hediye kazanmaktadır. Yarışmaya katılan yüz yirmi yarışmacının kazandıkları hediyelerin sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Televizyon kazanmasının deneysel olasılığı bir bölü üçtür diyor. Peki toplam kaç defa atılmıştı? yüz yirmi. Peki televizyon kaç defa çıkmış? kırk. O zaman deneysel olasılık kırk bölü yüz yirmiden bir bölü üç, yani doğrudur.
Radyo kazanmasının deneysel olasılık ile teorik olasılığın çarpımı bir bölü yirmi dörttür. Teorik olasılığı nedir radyo kazanmasının? bir bölü dört. dört tane durum var. Bir tanesi oluyor. Peki deneysel olasılığı nedir? yüz yirmi tane durum vardı. Radyo yirmi idi. O da sadeleştirdiğim zaman bir bölü altı gelir. bir bölü dört çarpı bir bölü altıdan bir bölü yirmi dört gelir. Yani doğrudur. Telefon kazanmasının teorik olasılığı bir bölü on ikidir. Hayır. Deneysel olasılığı bir bölü on ikidir. O zaman cevap ne gelmiş olur? bir ve iki gelmiş olur. on birinci sınıf matematik ünite değerlendirme testi altı dokuzuncu soru. Ali bir zar arda arda atarak bir zar oyunu oynuyor. Attığı zar altı gelirse oyunu sonlandırıyor. Attığı zar altı gelmezse ard arda attığı iki zarın toplamı altı olduğunda oyunu sonlandırıyor. Buna göre oyunu ilk atışta bitirmiş olma olasılığı, yani altı atma olasılığı bir bölü altı. İkinci atışta bir bitmiş olma olasılığının kaç katıdır? O zaman birincisinde bitiremiyorsa beş bölü altı. Şimdi ikincisinde bitirmesi için altı gelmesi lazım. O zaman ne atması lazım? ikiye dört, üçe üç ya da bire beş atması. üç tane durumdan birini atması lazım. O zaman buradan da beş bölü on sekiz. Kaç katıdır diyor. bir bölü altı bölü beş bölü on sekizden ters çevirip çarptığım zaman on sekiz bölü otuz. Sadeleştirdiğim zaman da üç bölü beş gelmiş oluyor. onuncu soru. Anne baba ve yaşları farklı altı çocuğun bulunduğu bir aile düz bir sıra oturuyor. Anne ile babanın arasında üç çocuk oturduğu bilindiğine göre en büyük üç çocuğun oturma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi üç çocuk oturduğu biliniyorsa nedir? altı çocuktan üçünün olması gerekiyor. Bunların en büyük olması için. Buradan da kaç durum gelir? yirmi. Bunu sağlayan nedir o zaman? bir bölü yirmi olur. A kümesi bire iki, B kümesi bir, iki, üç, dört, beş kümeleri veriliyor. B kümesinin alt küme arasından rastgele seçilen birinin A kümesini kapsıyor olma olasılığı kaçtır? O zaman önce B kümesinin alt küme sayısını bulalım. iki üzeri beşten otuz ikidir. Toplam otuz iki tane durumum var. Peki B kümesinin iki elemanın alt kümelerinden kaç tanesi A'yı kapsıyor? bir ve iki olması lazım. Yani tek bir durum var. üç elemanın alt kümelerine bakıyorum. bir, iki kesin olacak. Geriye üç, dört, beşten bir tanesi olacak. Yani üçün biri gelir. Artı dört elemanın alt kümelerinden bu üç, dört, beşten iki tanesi seçilecek. üçün ikisi artı beş eleman alt kümesi zaten bir tane. Buradan da bir artı üç artı üç artı bir bölü otuz ikiden sekiz bölü otuz iki, o da bir bölü dörde eşit olmuş olur.
üç mavi beş yeşil topun bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen üç topun en az iki tanesi mavi olması kaçtır? sekiz tane top var. üç tanesi çekiliyor, o zaman sekizin üçlüsü. Peki üç toptan en az iki tanesi mavi olması. O zaman iki tanesi mavi, bir tanesi yeşil olma durumu var. Artı ya da üçünün de mavi olma durumu var. O zaman on beş artı bir, sekizin üçlüsü de sekiz çarpı yedi, o da on altı bölü elli altı olmuş oluyor. sekiz ile sadeleştirdiğim zaman da iki bölü yedi olarak bulunmuş olur.